Bu ekrandan paylaşmıştık. Pazarda satış yapmak için krediyle aldığı motosikleti çalınınca gözyaşı döken kadını. Yardımseverler onun sesini duydu. Hem kredi borcunu kapattı hem de yeni motosiklet aldı.
Ha benim o elim ayağımdı, ben onsuz hiçbir şey yapamam. Yeni bir motor aldılar, borcumu kapattılar.
Krediyle aldığı ekmek teknesi çalınınca hüngür hüngür ağlamıştı. Şimdi sevinç gözyaşı döküyor.
Sevinçten ağlıyorum kaç gündür de. Hani ne diyeceğimi bile bilmiyorum. O kadar sevinçliyim ki yani.
Antalya'da yaşayan Nilgün Oflaz yaklaşık altı ay önce kredi çekip üç tekerlekli elektrikli motosiklet satın almıştı. Semt pazarlarına o motosikletle gidip geliyor, takı toka satarak geçimini sağlıyordu. Ancak balkon demirine bağladığı elektrikli motosikleti önceki sabah çalındı.
Gören, bilen, duyan varsa ne olursun getirsinler. altmış milyar borcu var. Daha beş ay ödedim, altıncı ayımdı.
Haberin yayınlanmasıyla birlikte destek telefonları alan kırk altı yaşındaki kadına hayırseverler el uzattı.
Yalnız hissediyordum ama yalnız değilmişim. Sadece benim motorum gelsin demiştim. Daha da iyisi geldi bana.
Bir başka hayırsever de çalınan motosikletin kredi borcunu ödedi.
Ekmek tekneme kavuştum. İnşallah Allah'ın izniyle yarın hemen işime de başlayacağım.
Artık yüzü gülen Nilgün Oflaz, eğer çalınan motosikleti bulunursa onu da ihtiyacı olan birine vermeyi istiyor.
Herkesi arayıp soran bütün hayırsevenlere de teşekkür ediyorum.